Video çekeceğiz. Ay amına koyayım, konuşmayı unuttum. Arkadaşlar ben kaç gündür video çekmiyorum. Bayağı bir iki hafta oldu hatta. O yüzden arkadaşlar ben normalde günde iki tane video çekiyordum ama birkaç gündür çekmedim. Ne birkaç gün amına. 2 hafta falan olduğu için çekmediğim için konuşmayı unuttum. 2 haftada çekmediğim için bugün 2-3 hatta 4 tane video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve arkadaşlar benim paylaşım videoları her yerde paylaşın ki kanalımız büyüsün arkadaşlar. Şimdi başlarız çift hesaplaşma. Uf, amına koyayım ya. Bayağı video çektim de hepsi boşa gitti işte ya. Nedense boşa gitti amına koyayım videolar. Bir de misafirler falan vardı o yüzden. Monkey kim amına? Monkey Decic. O nasıl isim amına? Hadi al da orospu çocuğu. Onu da al. Bayağı yük olduk bile lan. 6 yük mü amına? Aha orospu çocuğu bombacı. Dynamike mi ne yara? Ah! El Primo. Ay, gel gel senin ananı böyle öperim ben. Allah şaka yaptım bombacı. Ay senin ananın kemiğini sikeyim. Babanın amına koyayım. Orospu. Elinde bir de beyin var. Sende beyin ne arar? Amını sikeyim o. Beynini sikeyim. Aa, bizimki de öldü be. Vay amına koyayım bombacısı. Hepinize merhaba ne arkadaş. 2 dakika durdurmak zorunda kaldım. Şu orospu çocuğun bakışına bak. Üf ya 3 saniye kalmıştı amına koyayım yüzünden kaybettim. Neyse, çok moralim yok çünkü kaç tane video çektim hepsi boşa gitti. Bugün PUBG videosu da atabilirim arkadaşlar. Veya pizza videosu. Arkadaşlar videoları hiç izlemiyorsunuz. Lütfen videoları izleyin, abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve benim paylaşım videoları yerde paylaşın ki kanalımız büyüsün arkadaşlar. Hadi, hadi. Bütün yükleri topla hadi. Tamam. Edgar. Edgar'ı ben alırım aslında. Bak alırım. Aldım bile. Anasını bile aldım hatta. Aha. O bombacı var ya anasını sikeyim. Arkadan benim kardeşimin sesi geliyor olabilir arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Neyse bu orospu kaçayım ben şimdi. 7 yükümüz var. Bizimki bir sikime aramıyor. O da amına koyayım.
Bu boşu boşuna mermi sıkıyor, hiçbir sikim de yapamıyor. Mermi de değil bu. Ha, bir sikimi yaradı. Gel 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 gel. Annesini sikeyim. Annesi güzel, gel. Aha. Senin ananı sikerim senin. Sen kimsin senin ananı yoğurtlayarak sikerim ben. Orospu çocuğu. Hiperim doldu benim. Ben hepsinin anasını sikerim şimdi. Benim yakınıma gelin mi? Hadi. Hadi lan, çok az kaldı. Hadi, hadi. Hadi üstlerin. Ay amına kodumun duvarı bir çık. Ay ananın kemiğini sikeyim. Aha. Mesela o. Hadi sonra sikerler. Orospu çocuğu. Ananı siktim bombacı. İntikamımı aldım orospu çocuğundan. Ben bunu arkadaş ekleseydim ben keşke. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu mu seçsem acaba? Bunu bir kostümünü değiştireyim. Ben şu amına kodum kardeş. Şu televizyonu bir kapat. Amına siktimin kardeşi de gelmiş burada film izliyor. Kardeşim. Bu da video çektiğim günler gelip video izliyor amına koydum. Kanalımız 12 abone olmuş arkadaşlar. İnşallah 50 abone olursak benim için çok iyi olur arkadaşlar. 50 abonede çok güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. Çok güzel bir video çekeceğim. Bu niye ağlıyor amına? Ne yapıyor bu? Topla bunları. Heh. Aha yukarıda o Max annesi güzel. Ya orospu çocuğu şu kapıyı bir açma. Açma ya. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 2 dakika durdurdum. Bu maç bitsin ben geliyorum arkadaşlar. Evet şu an orospu çocuklarıyla hala savaşıyoruz. Aha o bizimkinin anasını sikecek. Sikti bizimki. Aha. Vallahi hiçbir bok mu da yapamadım amına. Hay senin bizim takımdakinin amına koyayım orospu. Oynamayı bilmiyor anasını siktiğim Brawl Stars'a giriyor. Orospu çocuğu. Bugün 17 mi? Normalde ben arkadaşlar siz de video çekerek Spike alacaktım. Maalesef aldım. Çok oynamadım ama nasıl çok oynamadım ama 241 kupa olmuş. Neyse biraz da Spike'la oynayalım. Bibi'yi almak istiyordum. Bu amını siktiğimin görevleri de 3 tane görev veriyor. Hepsi de bitiyor amına koyayım hemen. Evet. Hadi amına koyayım. Şu melodini bir şey demedim.
David 24. Ne diyorsun amına koyayım? Al aslanım benim. Onu da ben attım. Al. Evet. Hı hı. Amına kodumun köpeğine bak. Tıks tıks tıks. Hoştu. Hoştu lan. Ay amına koyayım, hepsini boşalttı. Bu uyur gezer ne yapıyor amına koyayım? Hoştu. Hı. Hoştu. Tıks tıks. Amına koyayım anasını. Yine birini. Aa, bizim bulu sikecekler bence. Ah, hoş, o köpekten uzak dur. Hoş. Oha, çok güzel kalkanı var lan. Hadi oğlum sen saklanma, şimdi gelip hepsinin anasını sikeceğim, merak etme. Evet arkadaşlar, bu amına kodumun kardeşi var ya. Amına siktim geliyor hala odaya giriyor. Bir dur ya. Amına siktim. Evin içine top oynuyor amına koydum. Bizden bu amına kodumun cüce robotu geldi. Neyse sıkıntı yok. İnşallah güzel oynuyorlar. Bu üst komşu var ya, bu üst komşu. Sabaha kadar evin içine herhalde maraton koşusu yapıyor amına koyayım. Bak nasıl konuşuyor, maraton koşusu mu yapıyor, ne yapıyor amına koyayım. Çocukları var ya, maraton koşusu yapıyorlar. Ay ay öl lan, öl lan, anasını siktiğimin öl lan. Daha ne zaman öleceksin sen? Ben ananı sikerim seni. Ben ananı avradını laciverde boyar sikerim ha. Bak bu amına koyayım. İki dakika videoyu durdurmak zorunda kaldım. Bizimkiler yüzünden video çekemem. Neyse bu Spike güzel değil. Bok gibi, ben bunu değiştireceğim. Bu amına koyayım gıcı var ya, hep bunun yüzünden ölüyorum ben. Birisi komşu şu an maraton koşusunda. Amına koyayım akşama kadar koşacak bu maraton koşusu yapıyor. Evet. 7 dakika olmuş, 10 dakikada bitiririm videoyu herhalde. Bugün 20 dakikalık PUBG videosu çektim, hepsi boşa gitti. Kabul etmedi amına koyayım şey. Ne yapıyor bu amına koyduğumun domuzu? Bu ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu amına koyayım? Malı? Mal. Hele gel de mal. Da bak savaşıyoruz mal. Ha, bu orospu çocuğu beni burada sikti. Senin de babanın da amına koyayım orospu çocuğu. Ben gelip senin ananı siker o zaman, bekle. Benim o takım arkadaşım. Vurmuyor. Vurmuyor. Niye vurmuyor? Orospu çocuğu niye vurmadı? Benim bu karakterin annesini sikiyorlar ya, ondan dolayı annesini kurtarmaya çalışıyordu, o yüzden. Bunlar böyle. Yok ama.
Aha dur dur, Edgar Edgar. Anana gel la hu. Amına. Rico'nun mermileri her sektiğinde ne anlatıyorsun amına? 10 dakikada falan bitirmeyi düşünüyorum. Bu maçta bitsin, bitireceğim bu videoyu. Evet. İnşallah yine karşımıza orospu çocukları çıkmaz. Bizimki bu ne yapıyor? 10 dur vuruyor ama hiçbir şey de yaptıramıyor. Yaptıramıyor. Üf, benim bu Türkçem ne güzel amına koyayım. Türkçe hocam sağ olsun. Nerede bizim? Aha 3 tane orospu çocuğu orada. Ha, bunu alayım canlarım. Bana bulaşmaz. Benden ne istiyorsun? Orospu beni bir sal. Beni bir sal amına koyayım. Beni bir sal. Aha bizimki miydi o ya? Bizimkini sikmişler, domaltmışlar, yoğurtlamışlar. Gelse yanıma annesini bile yapacağım ha. Gel. Hı. Kaçma, kaçma bak anneni sikeceğim. Ama bak kaçma. Bizim bu adam da vurmayı bilmiyor ki. Sıkıştır oradan bak sikerim ananı. Heh. Vurmayı öğrenmiş bizim bu takım arkadaşı. Turda birincilik geliyor herhalde. Hiperimiz olmuş. Hepsinin anasını sikemeyeceğim. Çünkü onlar beni sikecek, az kaldı. Aha, aslan bu arada özel gücüm de olsa hepsinin üstüne atlayıp yoğurtlayacağım. Annelerini sikeceğim de. Aha. Ay, uy. Ay sizin ananızın kemiğini sikeyim. Neyse arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ve arkadaşlar benim paylaşımı videoları her yerde paylaşın ki kanalımız büyüsün. Hadi arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.